Bakın arkadaşlar, bunlar ineğin içinden çıkmış mıknatıslar. Şimdi ne görüyoruz biz burada? Şöyle iyice yaklaştırayım size. Bakın tel parçaları bir sürü. Aha, çivi mesela. Bunların herhangi birisi. Merhabalar arkadaşlar. VETMAN YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizi harika bir manzarayla buluşturdum. Göstereyim manzarayı. Bozkır'ın ortası, e, sessiz, gayet sessiz. Her taraf kuş sesi var. Arada bir elektrik direğinden tellerin gerilme sesi geliyor. Yani mükemmel bir manzara, güzel bir sessizlik. Bakalım arayan soranımız gerçi şeyi çalardı. Kasktan duyardık. Şimdi bugün sizlerle ne yaptık? Sizlerle mıknatıs uygulaması yaptık. Biraz mıknatıs uygulaması hakkında konuşalım. Bunları özellikle damızlık gördüğümüz ineklere, damızlık olarak ayırdığımız ineklere atmamız gerekiyor. Neden atıyoruz bu mıknatısı? Daha çok hani inek merada yayılırken tel, çivi, yabancı cisim, metal yediği zaman bu işkembesine batıyor. İşkembesine battığı zaman otomatikman hayvanda yeme içmeyi kesiyor. E bazen bu tel parçası, çivi parçası ne olursa olsun işkembeden ilerleyip karaciğere zarar verebiliyor. Bağırsaklara saplanıp kalıyor. Ondan sonra kalbe ilerliyor. R, R P T dediğimiz olayı yapıyor. Asıl hastalığın ismi retiküloperitonit. Yani yabancı bir cismin işkembeyi delip de periton zarına hasar vermesi. Daha önceden zaten bir tane peritonitle ilgili bir videomuz vardı. Karın zarının hastalığıyla ilgili. Buzağda görmüştük. İşte aynı şeyleri inekte yapıyor. Bundan dolayı mıknatısı atıyoruz. Ömür boyunca hani ne kadar yabancı cisim, tel, çivi, anahtar ne bulursa yediği şey hayat boyunca mıknatısa yapışıp kalacak. Şöyle diyeyim, şimdi sadece merada yayılım için mi atıyoruz bu mıknatısı diye soracak olursanız hayır. Merada yayılım için atmıyoruz biz bu mıknatısı. Evde beslediğimiz, yani hiç meraya çıkmayan entansif besicilikte de yapıyoruz bunu. Neden? Slash biçiliyor. Ne bileyim, balle yapılıyor. Balle yediriyorsunuz. Yonca ballesi yediriyorsunuz. Slash getirip veriyorsunuz. Bunların içinde muhakkak muhakkak hani çakı çıktığını gördük. Çivi çıktığını gördük. Anahtar çıktığını gördük. Alet edevat çıktığını gördük. Ondan dolayı hani siz farkında olmadan sürekli temizleyemezsiniz, göremezsiniz böyle küçük şeyleri. Bir tane raptiye kadar bir şey bile batsa bu işkembeye, işkembe organını durdurur. Otomatikman hayvan yemeği içmeyi keser. Bazen köylüler şöyle düşünüyor. Diyor ki ya bu benim hayvanım az yiyor, gittikçe zayıflıyor, ben bunda tel olduğundan şüpheleniyorum. Bunda tel var gibi söylüyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Tel olan hayvan otomatikman yemeği durdurur. İşkembe öyle bir organdır ki çalışır. Bunu da nasıl anlıyoruz? Şeye gerek yoktur. Hani bu metal dedektörü falan filanla bakanlar var. Kan alıp Kandaki belli maddelere bakıp kan analiziyle retiküloperitonit teşhisini koyanlar var. Genelde işkembe hareketlerini kontrol ederek yapıyoruz. Daha basit bir yöntem. Onu da ilerleyen videolarda muayene şekli, veteriner hekim nasıl muayene etmeli bölümünde göstereceğiz. Sığırda, sığır için özel bir şey. İşkembe hareketlerini dinliyoruz, kontrol ediyoruz. İşkembe hiçbir şekilde çalışmıyor veya çok yavaş bir şekilde çalışıyorsa büyük ihtimal işkembede ya iç parazit kaynaklı bir sancı bir durum vardır ya da yabancı cisim vardır. Yani tel çivi gibi bir şey batmıştır. Bundan dolayı hayvanda değişik işte hastalık tablosu şekillenir. Yani ateş kaldırır, yeme içmeden kesilir, yatar. Yattığı zaman kaldırmanız zor olur sancı duyduğu için. Kalktığı zaman da yatmak istemez. Yürürken zorlanmalar gözükebilir. Bir inek de şu an fiyatları tekrar düzeldi. İnek piyasasının güzel fiyatları alınıyor, satılıyor bölgemizde. Ondan dolayı bir inek on koyun diyelim. Koca inek öldürebilirsiniz. Ya da dediğim gibi hani kalbe veya şeye ilerleme ihtimali var. Muhakkak damızlıklarınıza, tutabilecek damızlıklara diyeyim, atıyoruz. Mesela videomuzda göreceksiniz bir e, damızlık düvede zorlandık. Neden zorlandık? Biraz ağzı dar. Bir de makinemiz yok yanımızda. Elle attık. Vatandaş hani illa atalım dedi. Ondan e, makineyi beklemeden direkt elle atıverdik. Tabii yutturma makineleri de var. Boruları var diyeyim size. Onunla daha kolay, daha pratik şekilde atabilirsiniz. Ondan sonra mezbahada kesimde çıkanlar var elimizde. Onları göstereceğim size. Onlarda neler yutmuş hayvanları görürsünüz. üç dört tane kafesli mıknatısımız var. Piyasada genelde iki çeşit mıknatıs kullanılıyor. Bunlardan biri kafesli mıknatıs, Avrupa tipi, bir de Japon mıknatıs. Bunda kafes yok ama tutuculuğu daha sağlam. Mükemmel tutuculuğu var. Onu da göstereceğim size. Bir de şöyle bir soru var. Bu mıknatıs koca işkembede o teli çiviyi nasıl buluyor? Aslında teli çiviyi bulmuyor. Direkt yer çekiminin ağırlığına bağlı olarak ineğimizin yediği ağır eşyalar diyeyim, yani tel, çivi, taş, cam parçaları gibi parçalar direkt retikulum dediğimiz organda birikiyor arkadaşlar. Burada attığımız zaman mıknatısı direkt zaten mıknatıs da ağır olduğu için direkt o organa düşüyor. O organda ne kadar tel çivi varsa çekiyor. Ömrü boyunca ne kadar tel çivi yerse hayvan çekiyor. Ha, bazen cam kırıkları gördüğümüz oldu. Sivri kemik batmış. O şekilde bir peritonitle de karşılaştık. Böyle şeyler de olabiliyor. Onlara pek yapacağımız bir şey yok. Hayvan kaliteliyse operasyona gidilebiliyor ama hani ekonomi hayvancılığı yaptığımız için operasyon biraz maliyetli olduğu için pek önermiyoruz. Satımı, kesimi daha randımanlı ama battığı anda da tedavisi var. Mıknatıs yutturuyoruz. Artı antibiyotik ve ateş düşürücüler kullanıyoruz sancıyı kessin diye. Tedavisi oluyor fakat kalbe ilerlediği zaman ya da karaciğere veya bağırsaklara battığı zaman hiçbir şekilde tedavi olmuyor. O zaman hayvanımızı kestirmek zorunda kalabiliyoruz. Oo, nasıl geçiyorlar lan yolda? Artist misin oğlum? Neyse, manzarayla sizi baş başa bırakayım. Bir mola vereyim kendime. Kutu kola molası. Bakın arkadaşlar, bunlar ineğin içinden çıkmış mıknatıslar. Şimdi ne görüyoruz biz burada? Şöyle iyice yaklaştırayım size.
Bakın tel parçaları bir sürü. Aha, çivi mesela. Bunların herhangi birisi işkembede rastgele ilerleyip ya bağırsaklara batabilirdi, ya işkembeye batıp durdurabilirdi. Kalbe, karaciğere saplanabilirdi. Hayvanınızın ölümüne neden olabilirdi. Şu da bir diğeri. Şu parçaları biz koyduk arkadaşlar, bunlar kaybolmasın diye. <laughs> Bunlara bakmayın ama yine şöyle altına baktığımızda bir sürü sivri, kesici, delici tel parçaları, iyice yaklaştırayım size. Tel parçaları var. Mezbahada ineklerin içinden çıktı bunlar. Yani olduğu gibi ne kadar tel çivi yutarsa kendine çekiyor. Şimdi aha şunda da, gerçi biz de şey koyduk buna. Bunda fa- pek fazla bir şey yok. Gene bayağı tel mel yutmuş hayvan. Şunda da bir sürü var. Bu daha eski bir şey. Yani inek bayağı yaşlıymış herhalde. Ne varsa toplamış. Yani bu çivi de bizim koyduğumuz çivi. Yani bu sizi aldatmasın, kaybolmasın <laughs> diye kullandığımız şeyler. Yani yine bak, bakın taşlar mesela, taş bile arasına girmiş. Yani. Ama en güzeli şu örnekleme diyeyim ben size. Bakın çivi mesela, şuradaki çivi çok tehlikeli. Yani nereye gideceği belli olmaz. Yani şu teller bile, şu kadarcık tel bile işkembenin durup hareket etmesini engelleyebilir. Yani bu sürekli işkembede kalarak ne yapıyor? Hayvanımızı yabancı cisimlere karşı, e, tel, çivi gibi cisimlere karşı koruyor. En azından ömür boyu hani mıknatısı attıktan sonra rahat ediyoruz. Peki Japon mıknatısı mı, kafesli mıknatıs mı dediğimiz zaman bir Japon mıknatısı örneği gösteremedim size ama tabi Japon mıknatıs daha kuvvetli oluyor. Bir tane mıknatıs alıp geleyim, göstereyim size. O mıknatısın gücünü görelim. Gördünüz mü? Çok felaket bir mıknatıstır. Yap, attım mı kalır. Daha uzaktan atalım, biraz atraksiyon olsun. Oo, süper. <laughs> Oo. Ya mıknatıs, Japon mıknatısı çok kuvvetli mıknatıs arkadaşlar. Hani kafes siz olduğu sizi aldatmasın. Yine gayet güzel bir şekilde hayvanınızı korur. Yani aklınıza herhangi bir şey gelmesin. Kafesi, kafesinin biraz çekme performansı daha az oluyor Japon mıknatısa göre. Biz bunu kullanıyoruz. Gördünüz mü? Olay burada. Vetmobil manzaralı. Manzara.
Nasıl bir şey oldu bu ya? Neyse, bu arada Vetmobilimiz çıktı. Aracımız tamirden çıktı fakat hala motosikletle geziyoruz. Hastalığı bir türlü üstümüzden atamıyoruz ya. Bakın burada son tohumlama tankımız. Burada işte ilaç ve benzeri şeyleri koymaya çanta. Şu da aynı. Aynı şekilde. Hani bize yetiyor. Bölgedeki hastalıkları ne çıkabileceğini bilirseniz sezonluk olarak size gayet bu çantalar yeterli şekilde fayda sağlayacak. Yeterli ilacı taşıyabileceksiniz yani. Bir de sürekli ilaç kontrolü yapabiliyorsunuz. Bu kalmadı, şu kalmadı diye bir şey yok her akşam. Hani üşengeçliğimiz tutmuyor. Motosiklete geçince malzeme kontrolü yapabiliyoruz. Biraz da şu tarafı çekelim. Hep o tarafı çektik. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hala aktif şekilde kullanılan şeyler var. Ağıllar. Kadıköy merası merasında mevcut. Elpınar merasıyla kesişiyor. Harika bir manzara da. Bu manzara topu topu bir ay sürecek. Yani bir ay, bir buçuk ay sonra böyle sıcak giderse harman başlar, her taraf sarar. Bozkır'ın ortasındayız. Bildiğiniz çöle döner yani, başka bir şey kalmaz buranın. Şimdiden böyle baharın böyle güzellikleri göstermek lazım. Gayet gözü rahatlatıcı, dinlendirici bir yeşili var. Yeşilin her tonu hakim. Şarampoller de yeşil ya. Envai çeşit çiçek çıkmış. Bak size şarampol hayvancılığı diye bir bölüm yapabilirim. Şarampol hayvancılığı da gayet yoğun şekilde yapılan bir şey. Şarampolden otları biçiyorlar, biçiyorlar, getiriyorlar, hayvanlara yediriyorlar. Tehlikeli mi, tehlikesiz mi? Onu tartışabiliriz. VETMAN YouTube kanalından bu kadar. Hoşça kalın.